Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte bu bilekliği çalışacağız. Ben size bunu yine bileklik olarak gösteriyorum ama her zamanki gibi gözlük ipi, bileklik, kolye, kolye uzantısı olarak rahatlıkla kullanabileceğiniz, halhal yapımında kullanabileceğiniz çok amaçlı bir model. Bugün birlikte bu modeli çalışacağız. Şöyle elime de takayım bir görün. Bakın böyle elde de zarif, kibar duran, başka bilekliklerde de takabileceğiniz, saatinizin yanına takabileceğiniz verev güzel bir çalışma. Bugünkü çalışmamız bu bilekliğimiz arkadaşlar. Bu işimiz için gerekli olan malzemeler 2 renk 11/0 dizi boncuk kullanacağız. Bir küçük zincir parçası, ucuna 3 no kristal taktım arkadaşlar. Biraz işimiz hareketlensin diye. Bir adet papağan kapama, 2 tane şöyle halka kullanacağız. Kopmaz iple çalışıyoruz. İpimin markası, renk numarası ve her zamanki gibi olması gereken takı malzemelerimiz olacak arkadaşlar. Pensemiz, sekmanımız, çakmağımız ve makasımız. İğneme 8 tane gümüş renk boncuk alarak başlıyorum. İpimin arkasına doğru ilerletiyorum. İpimin arkasında her zamanki gibi mesafe bırakıyorum ve bir tur boncuklarımın içinden geçiyorum. Burada hemen düğüm atıyorum ve iğneme bir tane siyah, bir gümüş, 3 tane siyah boncuk aldım. İpimin çıktığı boncuktan bir tane atlayarak aşağı iniyorum. Şimdi 3 tane gümüş boncuk alıyorum. 3 gümüş boncuğumu aldım. Şimdi yukarıya çıkacağım. Bir aşağı, bir yukarıya çıkıyoruz arkadaşlar. Ve gümüşün hemen altındaki siyahtan giriyorum.
İğneme tekrar siyah, gümüş, 3 tane siyah boncuk aldım. Bu kez aşağıya iniyorum. Hemen ipimin çıktığı boncuğun altındaki gümüşten giriyorum. Şimdi 3 tane gümüş alıyorum. 3 tane gümüşümü aldım. Bu kez de hemen gümüşün altındaki siyahtan giriyorum. Siyah, gümüş, 3 tane siyah boncuk aldım. Yine aşağıya iniyorum. Bu kez hemen ipimin çıktığı boncuğun altındaki gümüşten giriyorum. Bir aşağıya bir yukarıya çalışacağız. Aşağıdan yukarıya çıkarken 3 tane gümüş takıyoruz. Şimdi yukarıya çıkıyorum. Bu kez de hemen gümüşün altındaki siyahtan geçiyorum. Evet, işimiz iki aşamada oluşacak arkadaşlar. Bu ilk aşaması. Daha sonra da ikinci aşamasını yapacağız. Tekrar gösteriyorum. İki defa boncuk alıyoruz. Bir keresinde siyah, gümüş, 3 tane siyah. Diğer seferinde ise 3 tane gümüş alıyoruz. Şimdi hemen siyahın altındaki gümüşten giriyorum. Yani ipim siyahtan çıktı şuradan. Hemen onun altındaki gümüşten giriyorum. Elimize de güzelce sıkılaştırıyoruz. Şimdi 3 tane gümüş alıyorum. 3 tane gümüşümü aldım. Şimdi de yukarıdaki gümüşün hemen altındaki siyahtan geçiyorum. Bakın gördüğünüz gibi verev verev boncuklarımız yerleşmeye başladılar. Son kez yine göstereyim. Zaten iki şekilde boncuk alıyoruz. Birincisinde bir siyah, bir gümüş, 3 tane siyah alıyorum.
Ve hemen ipimin çıktığı boncuğun altındaki gümüşten giriyorum. Tek gümüşten giriyorum. Yukarıya çıkarkense 3 tane gümüş boncuk alıyorum. Ve yukarıdaki gümüşün hemen altındaki siyahtan giriyorum. Yukarıya çıkarken yukarıdaki gümüşün hemen altındaki siyahtan giriyorum. Evet arkadaşlar, işimizi bu şekilde bileğimizin ölçüsüne göre öreceğiz. Ben şimdi bileğimin ölçüsüne göre örüp geleyim ve üst kısmını, ikinci aşamasını birlikte yapalım. Evet, ben bileğimin ölçüsüne göre ördüm ve geldim. Bilekliğimizin görüntüsü şu an böyle. Şimdi ikinci kısma başlayacağız ama ondan önce buraya yine aparat takma halkamızı yapmamız gerekiyor. En son bir siyah, bir gümüş, 3 siyah boncuğumuzu takmıştım. Şimdi 3 tane gümüş alıyorum ve üstteki siyahtan geçiyorum. Tam burada 6 tane gümüş boncuk alıyorum. 6 tane gümüş boncuğumu aldım ve hemen alttaki gümüşten ve siyahtan çaprazlıyorum. Buraya da aparat takma halkamı oluşturmuş oldum. Şimdi bir tane gümüş boncuk ilerliyorum. Artık ikinci kısmını yapacağız işimizin. Burada da hep iki tane gümüş boncuk alacağız başa kadar ve bu gümüş boncuktan ondan sonraki gümüş boncuğa geçiyoruz. Buraya da böyle gümüşlerimizi sıralayacağız. Yine iki boncuğumu aldım. Bir sonraki gümüşten geçiyorum. Yine iki boncuğumu aldım. Hep iki gümüş boncuk alıyoruz arkadaşlar. Ve hep bir sonraki gümüş boncuğa geçiyoruz. Başka bir boncuğa girmeden iki gümüş alıp bir sonraki gümüş boncuğa geçiyoruz.
2 gümüşümü aldım. Bir sonraki gümüşe geçiş yaptım. Evet arkadaşlar. Böylelikle bilekliğimizi tamamlamış oluyoruz. İkinci aşamasını yaparak. Şimdi ben sıra sonuna kadar ikişer tane gümüş boncuklarımı yerleştirip geleceğim ve bilekliğimizin aparatını takıp bilekliğimizi son haline getireceğiz. Evet arkadaşlar, ben bilekliğimizi tamamladım. Şimdi aparatlarını takalım ve bilekliğimizi son haline getirelim. Öncelikle papağanımızı bir tarafa takıp diğer uca da zincir sallantımızı takıp işimizi tamamlayacağız. Evet arkadaşlar, işimizi tamamladık. Şöyle bir de takalım. Gördüğünüz gibi bu da verev verev gelen güzel bir çalışma oldu. Umarım siz de beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bir dahaki işimize kadar sevgi ve sağlıkla kalın.